Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bu ilk videomuz. Telefonda Hunger Games oynayacağız. Eğer hatalarım olursa şimdiden kusura bakmayın. Kaç dakika kalmış? Bir dakika sonra oyun başlayacak arkadaşlar. Başlasın da <clears throat> ne olacağını görelim. Hadi ya, hadi ya, hadi ya, hadi ya. Şimdi biz hadi ya, of. Size bir şey anlatacağım arkadaşlar. Şimdi biz geçen hafta cuma günü okuldaydık. Şey müdür e, nöbetçi geldi. Şey kursların ne zaman olacağını söyledi. Ben de antrenmana gidiyorum. Kaleciyim. Okul takımına falan seçildim işte. Var dedi. Biz de gittik, Eskişehir'de yaşıyorum. Bayağı bir kar yağdı. Gittik Atakan, Alper, ben. Bir de Ateş Gamer'a abone olmayı unutmayın. Alper Reis'e de. İşte gittik mal gibi. Salak gibi işte gittik. Baktık kimse yok. Bizi kandırdık, kandırdılar dedik. Sonra çektik geldik. Evet. Böyle bir kötü bir anımızdı. Allah belanı, karılmıyormuş. Kaç atça. Kaç atça. Merhaba canım. Hadi lan. Bunun girişi nerede? Bunun girişi nerede? Oha. Dur lan daha artık. Fuck you. Oğlum harita niye açılmıyor? Hey yo. Niye harita bozuk? Niye laglı bu harita? Niye laglı? Niye laglı? Oğlum bunun girişi nerede? Vallahi sokacağım ha şimdi. İçinde kesin de chest vardır ha. Lan oğlum şurada. Ne burada chest var? Oo. Bok çıktı. Aslında güzel ya. Al hepsini. Başkasına bırakma. Sonra onlar alır. Chat. Hemen giyine giyine giyine. Ya hiçbir şey yok anasını satayım. Ve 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 ve. Hadi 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 şu üste bakalım. Eee sese bak. Bu server'a girmek istiyorsanız aslında ben onun videosunu da çekerim ya aynen. Bu server'a nasıl girilir onun videosunu da çekerim. Lan buraya kim girdi? Ne ara? Ne gün? Hangi gece? Oho, chest. Gençlik. İki diamond. Dırın, dırın, dırın. Lanet olsun bu oyun. Lanet olsun blok. Dırıt, dırıt. Hadi iki tane çubuk bulmamız lazım. Çubuk. Çubuk, çubuk. Çubuk, çubuk, çabuk. Çubuk bul bana çabuk. Çubuk bul bana çabuk. Şu eve girebilseydik. Hop.
Nerede nerede bu evin girişi ya? Kesin burada bir şey var bak. Bak kesin burada bir şey var. Hissettim. Camı kırı, kırıp girebilir. Allah belanı. Niye göstermiyorsun sana? Haklı server seni. Tam bir öküzüm. Tam bir öküzüm arkadaşlar. Adam var. Uuu, güçlü adam. Severim. Oha! Oha anasını satan. Full demir set lan. Yuh. Kesin beni, beni gördün, ben onu gördüm çünkü. İyi, benim işime yarar yani. Yemek işime yarar. Lan şuradan bir tane şey bulabilsem. Çubuk bir tane, bak bir tane. Sadece bir tane istiyorum. İki tane diamond'um var. Diamond'um var. Diamond. Baktım yok. Eğilerek baksak ne olur? Sadece yok şu. Güzel al. Ya aman Allah, adam gelirse gelsin ya. Bana ne ya? Ya çubuk direniyoruz yemin ediyorum ya. Ortada her şeyi niye alırsınız arkadaşlar? Bari bir çubuk bırakaydınız. Son chest. Tokan böyle işe ya. Şuradaki eve girelim. Uzaklaşmamız lazım buradan da sonra chest'i bulamazsak. Ya iki tane diamond'um var. <clears throat> İki tane diamond'um var işte. Ama yani yapamıyoruz. Burada chest var diye hatırlıyorum ya. Bir kere oynamıştım burada ama. Lan orada ne gördüm? Şu bir dışarı bakayım. Arkadaşlar. Chest'lerle falan. Ona bakmayacağım, vakit kaybedemem. Chest'ler falan de. Yaşadık arkadaşlar. Bana mı geldin? Hadi görüşürüz. Ben kaçar. Siktir git. Lan. Canım da dolmuyor arkadaş. Oha. Allah. Lan. Ne oldu oğlum? Tamam.
Ben bir tane daha girelim hemen. Burası oldu oldu oldu. Burada da kimse yok ki. O zaman arkadaşlar, şöyle yapalım. Ben size bu server'a nasıl girileceğini göstereyim. En iyisi o yani. Bakın, şimdi bunun yanında bir şey görüyorsunuz ya. Ona basıyorsunuz buraya. S G nokta L B S G nokta net yazıyorsunuz ve giriyorsunuz. Eğer ki arkadaşınızla girmek isterseniz S G otuz bir nokta L B S G nokta net yazıyorsunuz. Buraya istediğinizi girin. Ben şimdi böyle gireyim. Ve oyna diyorsunuz. Ben, bu zaten bende yüklü. O zaman kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın.